Ben bunu merak ediyorum. Bunu hiç izlemedim ben. Bu polis kovulmuş diyor bana. Kovulmuş. Hayır ne like'ı ben izlemedim abi bunu. Like atmıştın diyor. Nerede like? Allah Allah. Hiç izlemedim ben bunu. polis birisiyle kavga etmeye çalışıyormuş. Ha evet hakim videosunu izlemeliyiz doğru doğru. <laughs> Pardon. Öyle görünüyor ki bu da utanç verici bir video olacak. Her zaman polislerin iyi yaptığı şeyleri değil, bazen de kötü yaptığı şeyleri gösteriyoruz burada. İyi iyi doğruya doğru. Iyi, doğru. how's it going lost insurance yeah i'll be with the sea i'll be with you yo on the key bears come on got pulled over yeah i'll be glad to tell you in just one second is everybody all right what's going on who yelled out the window Tamam, anladık. Anlayabiliyorum. Bir tanesi polisin yandan geçerken bağırmış. "Fuck the police." diye. Yani polisse bilmem ne yaparım. Bir tanesi bağırmış. Ondan dolayı polis aslında bunu durdurmuş. Şöyle görüyorsunuz. Yeah, yeah. yeah, yani her şey bir yana arkadaşlar, bir yorum yapacağım. Polislikte rahatlık öldürür. Rahat olmak öldürür. Her şey bir yana benim bir polis eğitmeni olarak şunu görüyorum ben. Yürüyüşe bak. Uh, yeah, diyor ki aradan çıkar mısın arkaya doğru gel benle senle konuşacağım diyor. Bak. <laughs> bak bak bak. Abicim bunu yapma ya. Bizim benim çalıştığım polisler de bunu yapıyordu. Baksana şuna bak. Şöyle. Parkta yürüyor sanki. Arkası dönük.

kim bağırdı camdan diyor. Hemen şoför saniyesinde abi ben değildim yanındaki çocuktu diyor. <laughs> sattı direkt sattı. Yes, uh, yeah. <laughs> What you have to say? Nothing. No, tell me one more time you're going to jail, son. What's your name? Diyor, bana bir defa daha söyle seni diyor e, nezarete götüreceğim falan. Ya abi gerek yok abicim ya. Gerçekten gerek yok. Ya bana ne küfürler atıldı ben polisken. Yani tam iyi değil. Tabi sen de bir insansın gururuna yediremiyorsun falan. Sebebin varsa örnek veriyorum. Adam hızlı araba kullandı. Aynı zamanda sana küfür etti. Uyarı verme yaz cezanı ondan dolayı. Bu, yani mahkemeler bile bunu kabul ediyor. Ce ceza yazman sebebi önemli değil. Kuralları çiğnemişse isterse polis ondan nefret ettiği için yazsın. Kural çiğnenmişse ceza verilir. Mahkemeler bunu söyledi. Yani şurada bir sebebin varsa ver cezanı. Sebebin yoksa sadece sana küfür etmişse abicim yapma. Brandon, Brandon Hughes. I, I görün diyor. Diyor ki bize söylemek istediğin bir şey var mı diyor camdan çıkarak falan filan. Şu anda da söyleyebilirsin diyor yani. Bu kadar. Bak abi bak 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 bak. Çocuk ne dedi? Ee, diyor ki ben işte polisi bilmem ne yaparım dedim dedi. Evet dedi efendim dedi. Ee, özür dilerim efendim söylediğim için dedi. Çocuk bunu söyledi. Bak. Ben orada bak. Şuradaki polis Amerikalı aynası. Ya yani ben olsam. Nerede alkaya olsa. Ben ne derdim ona biliyor musun? Aynen böyle derdim. Kameraya bakıyorum çocuğa bakıyorum gibi. Ne gerek var canım benim? Kaç yaşındasın? Okula gidiyor musun bugün? Yani nasıl büyümek istiyorsun? Hayatında ne yapmak istiyorsun? Yani ben sana ne yaptım ki sen gelip öyle bir şey söyledin ki? Anlıyorum polislerle aran iyi olmayabilir. Bu sebebi ne? Yani bir nevi benimki oradaki hemen nasihata dönerdi. O çocuğu kazanmak için. Her zaman böyle polislik yaptım ben. O kişiyi kazanmak için birkaç şey söylerdim. Kazandım mı kazanmadım mı önemli değil. Binerdim araba ben giderdim. Ben üzerime olan görevi yapmış olurdum. Ama çocuk bak. Şimdi çocuk artistik de farklı bir şey. Çocuk diyor ki evet diyor ben diyor, öyle farklı polis dedim. Evet efendim. Özür dilerim dediğim için. Diyor. Orada bak o anda onu kazanmaya çalış abicim. Belki o ne için fakti polis dedi. Belki bir tane bir polis ona iyi davranmadı başka bir zaman. Ondan dolayı polisleri seviyor. Şu anda senin elinde bir fırsat var. Buna iyi davranıp belki onu kazanabilirsin. Ben hep böyle baktım abicim polisliye. Ben hep böyle polislik yaptım. Ben bu yüzden polisin içine girdim. Nice. Police. I ain't protecting you. <laughs> Yes, F the police. Why, you can get back why do you want to F the police, son? I don't. Why do you say it then? You think it's gonna make you a badass or something no, in front sir, of everybody? No, sir, I don't because I'm getting fussed out now. You wanna fuck the police? No, sir, well here I am, right I here, brother. I don't want to. Why not? You're a tough guy. Come on. I'm not polislerin güzel yaptığı şeylere bakacağız. Bugün George Floyd'a baktık. Şimdi buna bakıyoruz. Baş ağrısı yani. Bir utanmaya başladım yani. Utançmaya, utanmaya başladım. Ama... Ah. Ya çocuk bir şey de söylemiyor. Çocuk diyor ki özür dilerim diyor. Tamam evet diyor. Ben bu boku yedim. Ben fuck the police dedim. Öyle bir şey düşünmüyorum artık. Bir polis olarak o kişi kazanman gerekiyor da. Ha? Huh? Uh... You seem like a little baby the day you was in court, remember? Yes, sir. I'm giving you every opportunity. No, sir. Then why you want to yell about it when you're in front of your buddies right there? Is it cool? No, sir. You you're trying to be a badass in front of them? Yes, sir. You sure? Yes sir. I'm giving you every opportunity yes, to fuck me up. You understand? Yes, oh. sir. Now let me ask you this. What have I ever done to you? Nothing at all. Not a damn thing. Yes, what has my partner ever done to you? Ben sana ne yaptım diyor hayatında. Diyor bir şey yapmadın efendim diyor. Diyor benim ortağım sana ne yaptı? Bir şey yapmadın diyor. Not a damn thing, right? Yes, so why do you want to fuck the police? Neden diyor? Çocuk da diyor ki ben geri zekalılık yaptım diyor. Öyle bir düşüncem gerçekten yok diyor. Ya abicim aslında bu çocuğu kazanmak için öyle güzel bir fırsat ki. Kaybediyor. Bu ne yapıyor bu polis biliyor musun arkadaşlar? Bu çocuğu bu çocuk zaten polisleri sevmiyor. Ondan dolayı onu söyledi. Bu adam öyle bir şey yapıyor ki polisleri hiç sevmeyecek. Ne olacak? Bir dahaki bu çocuğu durduran kişi ben olacağım. Ben. Amerika yansız bir çocuğu bir dahaki sefere durduracak. Bana trip atacak. Anladın mı? Polislik böyle abicim. Yani bir şey gibi, dalga gibi gidiyor. O yüzden yani polislik sadece tutuklamak değil. Polislik sadece ceza yazmak değil. Polislik gidip insanlara yani servis etmek. Yani bir... His method, Mike. So do you, let me ask you something. Next time you get caught selling weed or having weed on you, do you think somebody's going to try to cut you a break? If I go to goddamn jerking everybody out that damn Jeep and I find one ounce of damn weed, do you think I'm going to take everybody to jail? Yes, sir. No, sir. Just me. No, hell, I'm going to take every one of your damn friends to jail. Yes, sir. How do you 6, 17 I didn't know y'all could be so goddamn stupid anymore. Everybody get out of the Jeep. Aha. Aha. Herkes arabada insin diyor. Yes, diyor ben diyor 17 yaşındaki kişilerin bu kadar geri zekalı olduğunu bilmiyordum diyor. İn lan arabadan diyor. Böyle diyor. You want to see how big of a damn po asshole police is going to be? I'm fixin to show you. Aha. Diyor sen diyor bir polisin diyor. Ne kadar

25'te yani olduğum yere gelir misin? Anlamak. Up here, check. Why not, son of It's funny, ain't it? laugh? Huh? laugh? comic video. Did you laugh? Diyor, komik mi diyor? Did you, laugh? <laughs> you, you, <güldünüz> mü diyor? <laughs> you think it's funny? Bir komik mi diyor? Yeah, radio show me 1038. Charlie Echo. Oha! Siz bunu anlamazsınız. Oha! Oha! Abiciğim işte. Hiçbiriniz anlamazsınız bunu. Ben anladım sadece. Olamaz ya. Radio show me 1038. Charlie Echo Yankee. Allah'ım ya geri zekalı. Seni geri zekalı. <laughs> Trafiği durdurduğunu, bu aracı durdurduğunu şimdi söylüyor telsize. Araç durduruyorum diyor. Plakayı e, kopyalar mısın diyor. Yani kimse bunun bu aracı durduğunu da bilmiyor bile. Daha şimdi söylüyor. Yani bu kadar da olmaz abicim ya. Bu kadar da yani, bu kadar. Yankee they 6704, Bak, CY 6704. Be North Cherokee at checkers. Fuck. Yankee 6704, Chevy 68, North Cherokee checkers. A smart al. ass right here says fuck the police. Oh, sorry, oh yeah? Yeah. How so you sir? Bird, you can get back in the damn Jeep, son. You ain't done nothing wrong. Y'all two pile back in there. Y'all ain't done nothing wrong. Huh. Do calcus you get binsin you Siz bir you yap yapmadınız diyor. Ama of kal işte. Ain't no sense in y'all paying for <laughs> this stupid ass damn. That's that knucklehead off of Elm Street right there. Yeah, that i I remember y'all from. he don't believe it, but I swear to God I can beat him in basketball. You can't shoot, you still gotta play me. I've been asking you since I was on Elder. Dude, let me tell you something. I got two damn torn up ligaments. I will smoke both of y'all. Diyor ki polis diyor ki ben diyor sizi basketbolda yenerim diyor. Basketbol nereden çıktı anlayamadım. I can play two on one. Oh, man, Let me tell you something. You'd be so you'd be so damn you'd be you'd on your little skinny ass. I'm telling you. you, you ever seen Charles Barkley play? Yeah, we'll you, <gülüyor> <gülüyor> you see Charles Barkley play. Allah ım. yok ben görmek istemiyorum Charles Barkley'in oynamasında yani. Kalsın. Why dude? You know who this is? What's your stepdaddy's name? Brian Massey's stepson. What? Yeah. Fuck. Uh huh. Brian Massey. Kim, olden, bid mi the police tell you. The police. What are we gonna do Hey, dude. I'm gonna be honest with you. Technically, I can't see. I can't search your damn jeep, and I can't touch y'all, and I don't want to. I'm not an asshole like that. Okay. But I'm gonna tell you something. If you hang around dickheads like this, somebody's gonna somebody's gonna mess with you. Diyor ki bu böyle diyor geri zekalarla takılırsan diyor başın belaya girecek diyor. Okay. Ken <laughs> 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 you know, yes, I mean, oldu There yes, it is, and we out here to save your butt. Yes, sir. Let me, let me hang on one second, Bert. Yes, hey, let me ask you this. Yes, sir. You upset because you did it? or You upset because you got caught? Honestly, both. It was disrespectful and I was raised better. <laughs> Just being dumb. Yeah, I'm gonna be honest with you. I don't know that. I don't know that you. I, I don't know.

I mean, I would be okay if you're just trying to be a badass in front of your boys. Because you obviously have some pent up frustrations, and I'm gonna tell you right now, neither one of us done anything to you. Yes, so tell, so tell me, be honest, be honest about it. Why in the world do you really feel that way? Because deep down, you, you have to feel it. Because that, that, you know what? I've been. I've been, I've done some crazy stuff in my life, not once have I ever said that. Have you ever had a bad run-in with the police or anything? Yeah, yes, bud. Yeah, man, go ahead. I guess all the pictures everybody paints about y'all. And you buy into that crap? Paint your own picture, dude. I mean, we ain't never done anything to you. Yes, sir. I mean, Paint gonna, your own picture. I mean, not all cops are good. Cause you, got, you, got, you do got some bad cops out there, but... I don't consider myself one of them. Yes, sir. I mean, if you if you use like, in a car accident, whatever, I'd do my best to try to save your life. Yes, sir. And that includes putting ourselves in danger doing it. Yes, sir. Get out of here. I'm tired of dealing with you. Ha. Abi, police baya, bence e, şey yaptı ya. polis bayağı bence orada ee, yanlış yaptı. Yanlış yaptı derken yani bayağı sinirlendi, uzattı falan filan. Yani çok daha güzel dersini verebilirdi. Aa, abone için teşekkürler. Bence bayağı uzattı. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı şekilde değil misiniz? Ben de aynı. Yani ben öyle düşünüyorum. Boş yani. Abi ders verebilirsin. O şekilde polisler yani insanları kazanmalısın bence. Önemli insanları kazanmak. Ama bayağı abarttı ve kazanmadı bak. O çocuk gittikten sonra yine o polis ya ben polisleri bilmem ne yani sevmeyerek gitti. Bence öyle gitti. Sizce o gittiği zaman polisleri severek mi gitti yoksa polislerden daha da fazla mı nefret etti? Ama şahsen polisin işini kaybetmesi gibi bir durum görmedim ben orada ya. Yani bu bakayım ne diyor orada. Ee, yani iş kovulacak kadar bir şey görmedim yani ben orada. Ja niin, hmm, alla